Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Ee, iki tane güzel tatlı rengim var. Güzel bir yeşilim var çimenim için. Üzerinde de sadece tek renk pembe kullandım. Çok hoş motifli bir güzel tığ oyası e, yaptım kızlar. Çok beğendim ben. Gerçekten güzel durdu. Sıklığı da gayet güzel. Şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Ütüsüz şu an üç tane motif ben yan yana çıkardım. Dördüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Gerçekten güzel durdu. Mutlaka denemenizi tavsiye edebileceğim bir tığ oyalarımdan bir tanesi oldu hanımlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir ve sizlerin de zevkine hitap eden bir tığ oyası modeli yapmışımdır. Hemen şöyle sizleri çok fazla bekletmeyeceğim ve oyamızın yapımına sizlerle birlikte başlayalım. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. Sık iğne ile sabitledik. Şöyle bir ekranımızı biraz daha yakınlaştıralım. Daha net bir görüntümüz olsun. Şimdi başlangıç olarak örümcekle başlayacağız kızlar. Bu örümceğimiz birazcık uzun olsun. Çünkü ara mesafemiz olacağı için birazcık uzun yapalım. Örümceğimizi yaptık. Tığımızın üzerine ipimizi üç kere alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battımdan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Beşli trabzan yaptık. Bir tane zincir çektim. Yapmış olduğum trabzanıma girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir oldu. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altıncı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğne yaptım. Onuncusunu aynı tığ battımın içerisine girdim, kapattım. Bakın. Bir tane zincir çek, özür dilerim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beşinci. Tam ortadan kızlar bakın dört burada kalıyor, dört diğer tarafta kalıyor. Tam ortadaki beşinci sık iğnemden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Kafesimizi yaptık. Birinci kafesimizi. bir, iki, üç tane zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Burada da ilk baştaki tepedeki sık iğnemden giriyorum. bir, iki, üç seferde çıktım. Yan yana iki tane kare kutu yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tekrar düzünü döndürüyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Ortadaki yaptığım üçlü trabzanın tam tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın Kafesimizin üzerine bir tane daha kafes yaptık. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Şimdi burada da yedi tane zincir çekmiştik. Bunun tam ortasından, yani dördüncü, her iki taraftan da saydığımızda dördüncü tığ, zincirin ortasından giriyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım ve üst üste iki tane pencere şeklinde kare e, yuva yaptık kızlar. Devamında bir zincir çekiyorum. Hemen yine uzun bir trabzan yap, uzun bir zin, e, örümcek çekiyorum. Bakın biraz uzun olsun kızlar örümceğimiz, kasmasın modelimiz. bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın şurayı sizle birlikte yaptık kızlar. Şöyle göstereyim. Şurayı birlikte yaptık. Modelimizin çimen kısmı bu şekilde. Hiç boşluk bırakmadan tekrar yine bir önceki örümcekle aynı boyda olacak şekilde örümceğimi yaptım. Tığıma ipimi üç defa alıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Yaptığım beşli trabzandan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir oldu. İkinci sık iğnem üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane yine sık iğnemi yaptım. Onuncusunu aynı tığ battının içerisinden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Döndürdüm oyamı. Tığıma ipimi bir kere aldım. Hemen sayıyoruz kızlar. bir, iki, üç, dört, beşinci sık iğneden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma ipimi bir defa aldım. Bunu da en üstteki birinci sık iğnemden, tepedeki sık iğnemden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Döndürdüm oyamı. İpimi bir defa aldım tığıma. Ortadaki üçlü trabzanın tam tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Burada yedi tane zincir çekmiştik. Onun tam ortasındaki dördüncü zincirden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım ve aynı işlemi tekrar yaptık. Bir zincir çektim. Yine uzun bir örümcek yapıyorum. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beşinci tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu şekilde oyamızın çimen kısmını yazmamızın ya da tülbentimizin dört etrafını tamamlayacağız kızlar. Ben şu uç kısmını yakacağım.
Gayet kolay bir çimen arkadaşlar. Sizleri hiç yormayacak, üzmeyecek bir çimenimiz. Ama güzel gösterişli bir model oluyor. Mutlaka tavsiye ederim sizlere de. Şöyle bakın kızlar. Oyamızın çimen kısmını bu şekilde tamamlayıp gidiyoruz. Araları çok açık diye düşünmeyin. Yani beş tane tığ battısı çok fazla diye düşünmeyin. Çünkü modelimiz gösterişli olduğu için iki motifin arası bakın çok da fazla kalmıyor. Hemen pembemi alıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle birinci yuvamızdan giriyoruz. Bakın hemen dibindeki ilk yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere alıyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Dörtlü trabzanla yuva yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzandan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu birinci kipriğimiz. Bir zincir çekiyorum. Tığımdaki birinci ilmeği. Tığıma ipimi aldım. Yaptığım dörtlü trabzanın altından girdim. Tığımın üzerine ikinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim. Üçüncü ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Dördüncü ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Beşinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Altıncı ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Yedinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Sekizinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Dokuzuncu ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. on. Tığıma ipimi aldım, girdim. on bir. Tığıma ipimi alıyorum. on ikinci ilmeğimi yeşil ana yuvamdan alıyorum kızlar. Şöyle ilmeklerimizi biraz yayalım. Hepsini birden çektim. Tepede kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Uç noktadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim tekrar. Diğer köşenin kipriğini de yaptıktan sonra kendi yuvasına giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Hemen tepedeki yanındaki ikinci yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım, yine sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane, beş, altı tane zincir çektim. Aradan girdim, yine kapattım. Bu bir köşenin kipriği oldu. Bir zincir çektim. Tığımda, tığımdaki birinci ilmeğim. Hemen tığıma ipimi alıyorum. Girdim ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekiz, dokuz, on, on, on bir, on ikinci yine yeşil yuvamdan aldım kızlar. İlmekler tepeye sıyrılmasın diye on ikinci ilmeği ana yuvadan alıyorum. Hepsini birden çektim. Tepede kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Kapattım, uç noktadan girdim, sık iğne ile kapattım. Diğer köşenin kipriğini de yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Ana yuvama girip sık iğne ile kapatıyorum. Hemen ikinci sarmamızı da bitirdik. Aynı yuvaya bir tane daha yapacağız kızlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi iki defa aldım. Girdim aynı yuvaya. dört seferde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzandan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim yine. Tığıma ipimi aldım. Girdim ikinci ilmeği, üçüncü ilmeği, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci yeşil yuvamdan aldım. Şöyle yayalım ilmeklerimizi toplanmasın tepeye. Hepsini birden çektim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Girdim aradan, kapattım kızlar. Bakın. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Burayı da tamamladık ve son yuvamıza geçiyoruz. Üçüncü kare yuvamızı da bitirdik. Bir, ikinciyi bitirdik. Üçüncüye geçtik. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Tığım ipimi iki kere aldım. Girdim aynı yuvaya. üç seferde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Özür dilerim. dört seferde çıktım. dörtlü trabzan yaptım. Girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Girdim, ilmeğimi aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Hepsini birden çekiyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Köşe noktamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Ana yuvama girdim, kapattım kızlar. Üzerine bir zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz artık.
Hemen iplerimi temizleyeceğim ben. Evet kızlar, oyamızı tamamladık. Gerçekten çok güzel, çok gösterişli bir tığ oyası modeli oldu. Yapımı da gayet kolay, sizleri yormayacak, üzmeyecek bir yapım aşaması var. İnşallah anlatabilmişimdir. Sizler de inşallah beğenmişsinizdir. Sizlerin zevkine hitap eden de bir tığ oyası olduysa ne mutlu bana kızlar. Şöyle güzel bir ekran resmiyle artık veda etmek istiyorum. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.